Anlaşmalı boşanmada kedilerin velayeti anneye verildi. İstanbul'da görülen bir anlaşmalı boşanma davasında emsal bir karar çıktı. Oldukça gündemde olan konulardan biri ortak evcil hayvanlara kim bakacağı ve bu bakım süresince de karşı tarafın bir katkısı olup olmayacağı konusuydu. Son çıkan boşanma kararında tarafların bu konuda bir anlaşmaya vardığını ve bunu anlaşma protokolüne döktüğünü görüyoruz ve hakimin de bu kararı onaylamak suretiyle aslında kararı yürürlüğe soktuğunu görüyoruz. Peki nasıl verildi bu karar? Anlaşmalı boşanma protokolüne baktığımızda çiftin ortak yaşadıkları evde sahiplendikleri ve çiplerin de üzerine aldıklarını tahmin ettiğimiz iki ortak kedisi olduğunu gördük ve bu kedilerin yeni sahiplenilmediğini, evlilik süresinde sahiplenildiğini anlıyoruz aslında. Ortak bir çocuk olmadığı için, bir insan çocuk olmadığı için kediler ya da köpekler ya da diğer evcil hayvanlar, Türk Medeni Kanunu uyarınca evcil hayvanlar hakkında bir velayet kararı verilemiyor aslında ama bu protokolde yapıldığı gibi tarafların aralarında bir paylaşım yapması söz konusu olabiliyor. Yani kediler annenin, yani kadının evinde kalsın denilebilir. Bu konuda çiftin anlaştığını görüyoruz ve karşı tarafında erkek eşinde kedilerin hayatları boyunca ve her halükarda 10 yıl kadar kedilerin 3 ayda bir 10.000 TL ile sınırlı kalmak üzere ve sonrasında da tefe tüfeğe göre artış yapılmak üzere bakım masraflarını, veteriner masraflarını, aşı masraflarını karşılama konusunda taahhütte bulunacağını görüyoruz.